Evet, şimdi odunları toplama vakti. Bu odunları şu duvarın dibine düzgünce dizeceğiz. Dizmek için işimiz iş. Evet, odunları artık kapının önünden almamız lazım. Yağmur yaş olmadan olması gereken yere dizeceğiz. Büyükleri bir tarafa, küçükleri bir tarafa. Aslı bunları dizelim. Ondan sonrasında da eğer hava biraz daha soğursa yakmaya başlarız.
Simetrik istifliyor. Peki önemli.
Sen büyükleri ve küçükleri ayrıştıracak şekilde at kalınları. Yani işte bir kalın, kalınlar buraya, inceler oraya olacak şekilde. Biz tam gözümüze kestirdik. Dedik ki bu odunlar herhalde <laughs> bugün biter diye daha yenileri geldi. Odunları babamların oradaki zeytinlikten almıştık. Yeni odunlar geldi. Hem Aslı'yı ziyarete geldiler. Şimdi <laughs> bir de o odunları boşaltalım bakalım. Tam bitti derken şimdi başımıza gelene bak. <laughs> Hadi.
Sobalı evde yaşıyoruz. Tazeler. En tazesinden.
Tazeler, tazeler, tazeler. Yeni çıktı tazeler. Kalınları sol aşağıya doğru salla. İnceler nispeten burada kalsın. Başa gelen çekilir. Eğer kırsalda yaşıyorsanız kırsalın böyle güzellikleri de oluyor. Bunlar şimdi bizi bekliyor. Duvar dibine istifleyeceğiz. Bunlar yaş odun. Kuruması lazım. Gerçi kuruyla biliyorsunuz yaşın yanında kuru da yanar diye. Kurunun yanında yaş da yanar diye.
Yıkıyorum. Hiç cozur cozur yanıyor.
Kurunun yanında yaş da yanar diye bir laf var. Aslan için fark etmiyor ama normalde tutuştururken kuru odunlar daha iyi oluyor.
Ben bir vurgu yapayım. Zeytinin yaşı da kurusu da, yaş olsa kuru da olsa yanar.
Cozur yanar.
Ama tabii ki kuru kadar randıman vermez.
Evet, babamı artık bilirkişi kabul edebilirim. Çünkü 2011'den beri buralarda bu hayatı yaşıyor annemle beraber. Doğal olarak bildiği bir şeyler vardır muhakkak ama biz daha tecrübesiz olduğumuz için önce odunu tutuşturacağız daha. Üf, kartona tutuşturuyoruz biz daha.
Evet, ikinci partide geldi. Hoş geldiniz.
Biterken yeniden başlıyor. Sürekli yeniden başlıyor. Sürekli yeniden başlıyor. Yani odunlar biterken de inşallah sürekli yeniden başlayan, sürekli yeniden başlayan bir sürece gireriz.
Biliyorsunuz odunlarda ikinci, üçüncü parti geldi. Sürekli bir yaş odun <laughs> akışımız oldu. Şimdi hava daha fazla soğumadan ve kararmadan, rüzgar da daha fazla şiddetlenmeden Emrah eski odunları yan tarafa, yeni gelen ıslak odunları da öteki tarafa istifleyecek şekilde bir düzene geçiyoruz. Umarım bugün bunu bitirebiliriz. Yoksa hava çok kış.
Eski kuru odunlarımızı kaldırdığımızda orada bir su yolu var. O su yolu yaprakla olmuş. Şimdi Emrah onları temizleyecek. Olası bir su baskınını da önleyelim. Emrah yine çalışıyor ve ben yine bekliyorum. Bu kadar kaldı. Acıktık.
Dahta yiyeceğim artık. Bence bu iş bitti.
Bence de.
O zaman next. Sonunda bitti.